Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Şimdi artık playoff'a çıktık. Ee, Şampiyonlar Ligi playoff'undayız. Red Bull Salzburg'da eşleştik Şampiyonlar Ligi playoff'undan. Bir gün öncesi Red Bull Salzburg maçını yapacağız. Sonrasında da Beşiktaş'ta lig maçımız var. Zor bir karşılaşma olacak. Şimdi hızlıca bölüme geçeceğim ama bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir önceki bölümde ne olmuştu onu konuşmak istiyorum. Ee, P S V ile kendi evinde karşılaşmıştık. İlk maçı iki bir kazandığımız maçta önce iki sıfır geriye düştük. Daha sonra skoru iki iki yaptık ve tura atladık. Playoff'a çıktık. Daha sonra da kendi evimizde Eyüpspor'la üç üç berabere kaldık. Yani hatta üç iki idi, son dakikalarda beraberlik golünü bulduk. Golünü bulduk. Yani pek hoş olmadı. Şimdi hemen maça geçeceğiz. Şimdi maça geçmeden önce kadromuzu ayarladık. Gördüğünüz gibi Maximin iyileşti. Buraya Dzeko değil, En-Nesyri'yi kullanacağım. Şimdi hızlıca maça geçelim. Evet. Ha bir de İrfan Can Eğribayat'ı geçen performansı sonra bir daha kalede pek düşünmüyorum. Yedekte kalabilir büyük ihtimalle. Evet, şimdi kadroları görüyoruz. O üçlü savunma yapıyorlar. üç dört bir iki. Çift forvet çıkıyorlar. Bakalım ilginç bir maç olacak. İlk maç deplasmanda, bu maçta avantajlı bir skor yakalarsak kendi evimize daha şanslı olacağız. Şampiyonlar Ligi müziğini de dinliyoruz. O çok sevdiğimiz çok güzel müzik. Umarım dinlemeye devam edeceğiz bu sezon. Şimdi hemen maça geçelim. Deplasman forması sarı formayla çıkıyoruz. Şimdi Mert. Mert Müldür tacı kullan Talisca'ya. Talisca. Talisca. Talisca'nın pası Skriniar'a. Skriniar verdi Amrabat'a. Amrabat. Amrabat'tan tekrar Skriniar. Skriniar. Skriniar geriye oynadı Diego Carlos'a. Diego Carlos Tadic'e verdi. Tadic. Tadic. Tadic geriye oynadı tekrar Diego Carlos. Diego Carlos kanadı değiştirdi. Mert Müldür. Mert Müldür Talisca'ya. Talisca bıraktı Maximin. Maximin. Maximin direkt En-Nesyri önde kaldı. En-Nesyri atıyor bir sıfır. bir sıfır. onuncu dakikada En-Nesyri'nin golüyle öne geçiyoruz. Yusuf En-Nesyri. Tekrar izliyoruz işte Mert Müldür. Burada pası ver Talisca'ya. Talisca bıraktı Maximin'in önüne. Maximin bunu çekti. Kaleci Şiklerger'dan dönen top. En-Nesyri'nin önünde kalıyor ve bir sıfır öndeyiz.
Bakalım maç nasıl devam edecek. Şu an güzel bir erken bir gol bulduk. İyi bir avantaj yakaladık. Bakalım bu avantajımızı koruyabilecek miyiz Salzburg'da? Evet, şimdi Tadic. Tadic'in pası. Skriniar. Yusuf En-Nesyri ve gol iki sıfır. En-Nesyri atıyor. Şimdi bir offside itirazı var. Bakalım sonuç ne olacak? Gol iptal edildi. Offside. Offside En-Nesyri offside. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Skriniar burada yükseldi. En-Nesyri bayağı bir offside'daymış. Gol attı ama offside ne yazık ki. Hmm, Mert Müldür. Schlager. Baydo'ya doğru. Orada Terzic. Bidstrup'a verdi. Guindo. Guindo. Guindo'dan Baydo'ya. Bidstrup. Capaldo. Capaldo. Onisiwo. Kaje, Kjaergaard. Kjaergaard. Livakovic kurtarıyor. Livakovic'ten Diego Carlos'a. Bakalım şimdi Diego Carlos free kick kullanıyor. Mario Rui. Tekrar Diego Carlos. Diego Carlos pasını verdi Skriniar'a. Skriniar. Mert Müldür'e verdi. Mert. Mert bıraktı. Ama Bidstrup şimdi Maximin döndü, topu almaya çalıştı. Tekrar Bidstrup geri döndü Guindo'ya. Guindo'dan Schlager. Uzun oynadı. Onisiwo. Skriniar. Diego Carlos. Döndü Mar Mario Rui'ye. Mario Rui. Tadic. Tadic. Diego Carlos'a. Diego Carlos. Diego Carlos'tan Skriniar. Skriniar. Amrabat. Talisca. Talisca bıraktı. Sayın Tadım Maximin. Maximin gidiyor. Maximin. Maximin döndü Mert Müldür'e. Mert Müldür. Amrabat'a. Amrabat tekrar Mert. Mert orta içeriye doğru. Tadic ve gol. Tadic, Tadic, Tadic yine kafa golünü atıyor Tadic. Dušan Tadic. Garip bir şekilde Tadic çok fazla kafa golü atıyor. İşte Mert, Amrabat, Mert ortası içeriye. Tadic'in golüyle skoru iki sıfır yaptık. Şampiyonlar Ligi'ne şu an çok yakınız. Evet. Harikasınız çocuklar. Amrabat biraz ıı, iyi oynamıyor. O yüzden İsmail'i alalım Amrabat'ın yerine. Bakalım başka bir oyuncu değişikliği yapmamıza gerek var mı? Şu, şu anda yok.
İsmail Yüksek girdi ikinci yarıda oyuna. Bayağı kötü oynuyorlar bu arada. Bayağı da yorgunlar. Şimdi Mario Rui, Mario Rui, Mario Rui verdi Diego Carlos'a pasını. Diego Carlos. Diego Carlos'un İsmail Yüksek. Talisca. Talisca gidiyor şimdi. Talisca. Talisca. Maximin. Maximin. Orta içeriye Yusuf En-Nesyri direkten dönüyor. Baydo. Uzaklaştırdı topu orada. Şimdi Vutric uzaklaştırdı. Diambo. Diambo. Tijani. Capaldo. Capaldo. Gluck. Konate. Ratkov. Bayağı bir oyuncu değişikliği yaptılar galiba bu arada. Skriniar şimdi araya girdi, aldı topu. Livakovic'e. Livakovic. Livakovic Mario Rui'ye verdi pası. Mario Rui. Mario Rui. Mario Rui uzun oynadı. Yusuf En-Nesyri'ye doğru. En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri Şiklager. En-Nesyri kaçırıyor. Şimdi Maxim'in korneri kullanacak. Orta içeriye doğru Skriniar vurmaya çalıştı. Olmadı. Top uzaklaştı. Şimdi Fred aldı top orada. Fred. Fred'in pası İsmail. İsmail'den Skriniar'a. Skriniar. Bakalım bize yorgunlar kim var? Talisca var. Dusan Tadic var. Hemen değişiklikler yapabiliriz. Talisca yerine Sebastian Szymanski, Dusan Tadic yerine Filip Kostic. Bakalım başka yorgun Mario Rui var. Oosterwolde'yi alabiliriz. Fred var. Fred yerine Çağlar mı? Maxim'in yerine Oğuz Aydın'ı koyalım. Birazcık da Beşiktaş maçı için hazır burada avantaj sağlamışken, çünkü Beşiktaş maçında yedeklerle çıkamam. E, oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Evet. Şimdi bakalım. Skriniar free kick kullanacak. Skriniar uzun oynadı. Oğuz'a doğru ama Terzic girdi araya. Terzic'ten Capaldo. Goluk. Goluk uzaktan vuruyor. Top bir yere gitmedi. Bir ön libero daha aslında bul bulsak iyi olabilir. Mert Müldür. Konate. Konate. Konate girdi. Karim Konate atıyor. Önceki <laughs> serilerimizden çok iyi tanıdığımız bir forvet. Skor iki bir oldu. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Terzic. Ben mi çıkaracağım Terzic? Bana geldi ama.
Evet, iki bir kazanıyoruz maçı. Ee, fark bireymiş olsa hala avantaj bizde çünkü kendi evimizdeyiz bir sonraki maçta. Evet, Galatasaray'da French, Ferencvarosi. Okuyamadığım bir, yanlış hatırlamıyorsam bir Macar takımıydı bu. Evet. Onunla eşleşmiş. Onlar da zannedersem bir bir beraber kalmışlar. İkinci maçlık onlar da yen, yenerler kendi evlerinde. Bu arada bir evet transfer kiralama şeyine gittik. Ee, eğer kendisi de isterse bir ikinci sezonda bütün paramızı hangi transfer ayıracağımız ortada. Biliyorsunuz geçen serimizde çok harika bir performans sergilemişti Arda. Ee, o yüzden Arda'nın transferini aslında yapmak istediğim bir oyunculardan biri Arda. Eğer kendisi de kabul ederse. Real Madrid ikna ettik çünkü. Beşiktaş maçımız var. Beşiktaş maçından sonra Salzburg maçına çıkacağız. Bakalım. Mevcut. Tamam. Tamam, övmüyorum seni. <laughs> Mert Hakan'ı aslında ekleyip kimi çıkarabiliriz? Kimi çıkarabiliriz? Cenk Tosun'u çıkarabiliriz. Orta sahaya daha çok ihtiyacım var. Üzgünüm Mert. Üzgünüm Cenk. Pardon. Aa, yok gitsin, okey gitsin, güzel. Sivasspor alsın Levent'e. Ben zaten kullanmayı istemediğim bir oyuncuydu. Şimdi sezonun ilk derbisine gidiyoruz. Salzburg maçı aslında kötü bir yere denk geldi. Arda teklifimizi reddetmiş. O zaman ikinci tercihime gideceğim. İkinci tercihinle ikinci tercihimizle gidip kiralık sözleşmesi yapmak istiyorum. E, kiralamak istemiyorlar. Hmm. Şöyle bir şeyler yapsak. Opsiyonlu opsiyonu da kırk sekiz desek yok. İstemiyorlar. Gelmek isteyecek oyunculara bakalım bize. Salih var. Dortmund'dan Rıdvan var. Ozan var. Emirhan. Bakalım. Burada en azından o istediğim, evet.
Birazcık tabii tam istediğimiz şeyi vermiyor bize. Kiralık olarak baksak tereddütlü. Emirhan gelebilirmiş. Kiralık olarak. Transfer yapmayalım ya. Bakın tem yani arada bakarız. Şöyle gözlemcilik menzilimizdeki oyuncular, gözlemcilen oyuncular. Orta saha Salih. Salih'i alırım. Sofyan Amrabat da var ama. Salih'i kiralık verirler mi? Vermezler değil mi? Bir konuşsak Salih'le. Salih çok istiyorsun ya maaş. Bizim ne kadar paramız var? Bütçemizi şey yapsak. O bizim o kadar paramız yok. Salih yani. Ee, İsmail var. Sofyan Amrabat var. Salih alalım biz ya. on üç milyon. Tamam, olur mu? Tamam, güzel. Salih'i biz alalım çünkü e, belli ki orta sahada sıkıntı yaşayacağımız bir şey. Ha, rotasyonu da kabul ederse çok güzel olur. yedi veremem. yedi olmaz Salih. Ama sana şöyle bir şey yapabilirim. Yani maksimum yapabileceğim bu. Bir de sana dört imza parası verelim. O çok be Salih'im. Şöyle bir şey yapsak. Nasıl bir şey yapabiliriz Salih'e? Bunu yine koyalım buraya. Sana bir Süper Lig'de. Bak maça çıkma primi verelim mi biz sana? Ha, satış bedelinden pay verelim. Sen kabul edersin büyük ihtimalle. Satmayacağım için. <laughs> Güzel. Beşiktaş maçına doğru ilerliyoruz. Aslında pek bir transfer planım yoktu ama şimdi ön libero iki, iki ön libero ile oynadığım senaryoda dedim benim yedek oyuncuda ihtiyacım olacak. Yani bu yedek oyuncu kim olabilir? Amrabat'ı almayı planlamıyorum çünkü seneye. Seneye aslında Amrabat için vermemiz gereken miktarda parayı daha iyi bir oyuncuya verelim. Salih'e verelim.
Hem Türk oyuncu rotasyonumuzu da geliştirmiş oluruz. Şimdi ligde hazırız. Evet. Bakalım Fred, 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 Fred gel bakalım. Gel bakalım Fred. Talisca, Szymański, İrfan Can yerine Maximin'i koy. Buraya Dzeko ile başlamak istiyorum. Rui, Diego Carlos, Skriniar, Mert, Tadic. Güzel. Ha. Türk oyuncu diyor. Türk oyuncu diyorsun. Şuraya Çağlar'ı koyalım. Ha. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Fred Dursun. Szymański yerine İrfan Can Kahveci'yi koy. Tamam, başlayalım. sekiz Türk oyuncu olmak zorundaymış. Evet, bizim güzel ligimizin güzel kuralları. Evet. Bakalım şimdi bu maçta nasıl olacak? Oo, Immobile yerine Semih'i oynatıyor. İlginç. Bakalım Beşiktaş derbisinde nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, maç başladı. Deplasmandayız. Beşiktaş deplasmanında. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Şimdi Hadzi Ahmetoviç korner kullanıyor. Gabriel Paulista ilginç bir gol attı. Yani, yani golün olma şekli ilginç. Güzel bir kafa golü yedik. Ee, Livakovic elinden mi kaçırdı orada, ne oldu? İşte orta içeriye doğru. Aa, bir dakika. Ahmetoviç atmamış ki. Tadiç atmış. Bayağı Tadiç atmış. Tadiç topu ağlara yollamış yani. Dzeko, İrfan Can. İrfan Can geriye oynadı Çağlar'a. Çağlar. Çağlar, Mario Rui. Mario Rui, Tadiç. Tadiç. Tadiç verdi pası Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko. Dzeko golü atıyor bir bir. Edin Dzeko. Edin Dzeko atıyor, bir bir oldu.
Hızlıca karşılık verip eşitliği sağlıyoruz. Tekrar izleyelim Mario Rui. Mario Rui'den Tadic'e. Tadic. Tadic pası bıraktı. Edin Dzeko alıyor. Edin Dzeko. Harika bir gol atıyor. bir bir. Bakalım. Şimdi Maximin. Korneri kullanacak Maximin. Uzaklaştırıyorlar. Tekrar Maximin'de top. Maximin geri ceza alanına İrfan Can'a verdi. İrfan Can Çağlar'ın önünde kalıyor top. Çağlar geriye Mario Rui oynadı. Mario Rui'den Fred. Skriniar. Skriniar. Talisca. Talisca. O da eski takımına karşı oynuyor. Skriniar şimdi. Skriniar. Skriniar. Skriniar pası verdi Fred'e. Fred. Dzeko'ya verdi. Dzeko. Skriniar'a. Skriniar. Skriniar döndü Fred'e. Fred. İrfan Can Kahveci. Talisca şimdi. Talisca. Talisca. Mert Günok geçemiyor. Svensson uzaklaştırdı topu orada. Şimdi Mert Müldür. Mert'ten Maximin'e. Mert Müldür tekrar. Mert ortaya açtı. İçeriye doğru Edin Dzeko dışarıya. İlk yarı bir bir bitiyor. İki tarafında neredeyse istatistikleri çok yakın birbirine. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Immobile ile Salih Uçan girdi Beşiktaş'ta oyuna. Skriniar free kullanıyor. Fred'e. Fred. Fred döndü Skriniar'a. Skriniar. Skriniar'dan Çağlar. Çağlar. Çağlar'dan Fred. İrfan Can Kahveci. İrfan Can bıraktı Talisca'ya. Talisca. Talisca atıyor iki bir. Talisca. Talisca. Beşiktaş'ın stadında skoru iki bir yaptık. İşte Çağlar böyle aldı topu önce. Pozisyonun başına Fred'e verdi. Fred'den İrfan'a. İrfan'ın pası Talisca göğse kontrol ediyor ve sol ayağıyla topu ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe Beşiktaş'ın stadında bir iki bir öne geçiyor. Şimdi Mert uzun oyunda Paulista'ya. Paulista. Paulista. Necip'e. Salih. Tekrar Necip. Bu Necip de ne adam ya. Hala oynuyor Mert. Felix. Felix Lökay. Salih Uçan. Gedson. Necip. Svensson. Rashica. Rashica. Salih. Salih bıraktı. Chamberlain. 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 Çok kötü bir vuruş yapıyor Chamberlain. Bu adam bu, bu yetenekte yıllarca nasıl oynamış Liverpool'da ya.
İrfan Can Kahveci. Friki kullandı. İrfan direkten dışarıya da niye Talisca varken İrfan kullanıyor friki? Bir dakika. Evet. Yok sen ilgilenme canım benim. Ver bana. Heh. Tamam. Kullanıcılar Talisca ve Talisca ve Talisca. Tamam mı? Bak Talisca. Köşe vuruşlarını kullanan. Hı. Köşe vuruşu değil. Korner değil. Dur bakayım. Serbest vuruşlar. Açısı olan Talisca tabii ki de. Çıkar. Çıkar. Tabii ki sadece Talisca. Sadece Talisca. İrfan'cığım sen sen uzak dur. Sen free kick kullanabilirsin. Uzaktan yine Talisca ve Talisca. Çok geriden. E yine Talisca. Tamam, hadi bak. Sen İrfan yani e, topun durduğu herhangi bir alana uzak dur. Çünkü free kickleri de olsun, korner olsun berbat kullanıyor. Yani İrfan Can'ı izleyen herhangi biri görmüştür da bir korner kullanımı vardır. Aman evleri ırak. Salih. Livakovic kurtarıyor. Oo, orada Rafa'nın kafası. Şimdi uzaklaştırdı Fred. Masuaku. Masuaku korneri kullanıyor şimdi. Talisca uzaklaştırdı orada. Masuaku. Masuaku. Ya bazen bizim maçlarda, liglerde dediğimiz oyuncular çok acayip performanslar verebiliyor ya. Chamberlain, Skriniar girdi araya. Skriniar. Felix. Felix şimdi. Felix. Necip. Felix'e tekrar. Felix. Salih. Salih. Necip araya girdi. Necip. Necip. Rashica. Rafa. Fred araya girmiş. Rafa Silva. O da çok acayip bir oyuncu. Rafa Silva da çok ilginç bir oyuncu. Şimdi Maximin birazcık yorgun. Oğuz Aydın'ı alalım yerine. Tadic. Tadic o kadar yorgun değil. Mert Müldür'ün yerine kim alabiliriz? Geç bu sene alma. Mario yerine Jadon Oosterwolde. Fred yerine Mert Hakan alalım. Talisca birazcık yorgun galiba değil mi? Talisca'nın yerine Szymański'yi koyalım. Şu an Tadic yerine yok mu? Okey. En-Nesyri'yi atalım şuraya da.
Evet, beş oyuncu değişikliğimizi yapmış olduk biz de. Şimdi Oosterwolde Mert Hakan'a. Oosterwolde tekrar. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan verdi Tadic'e. Tadic döndü vurdu. Mert Günok. Korner. İrfan Can şimdi korneri kullanıyor. Sen korner kullanma da benim. Bak şimdi. Bak izle korneri izle. Daha göğe gidecek korner şimdi. Ben bu korner şeylerinden İrfan Can'ı herhangi bir duran topu kullanmasını uzak tutmak lazım. Herhangi bir duran toptan. Evet. Şu an doksan artı beşi tamamlamak üzereyiz ve maç bitiyor. iki bir kazandık. Beşiktaş'ta. Ya Immobile'yi de bu kadar kötü kullanmak yani. Hala Immobile Immobile'dir. Elim, elinde herkesin olması isteyeceği bir, en azından hani gerçek hayatta olmasa bile oyunda bir forvet. Yani daha iyi kullanabilirlerdi Immobile'yi. Evet, Fenerbahçe maçın yıldızı İrfan olmuş. Güzel. Fred ve Talisca'yı izlemek için gelmiş Brezilya kadrosu. İlginç. Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde önce Red Bull Salzburg deplasmanında iki bir yendik. Daha sonra Beşiktaş'ı deplasmanda iki bir yendik. Bir sonraki maçımızda Red Bull'la kendi evimizde oynayacağız. Daha sonra Sivas'la Kadıköy'de oynayacağız bir kez daha. Şimdi kendinize iyi bakın. Esenlikler. Görüşmek üzere.